Buyurun efendim. Ne oldu?
Nasılsınız efendim? Hoş geldiniz.
İyiyim, siz?
Kanalın ismi değişti. Artık Now oldu. Neler söylemek istersiniz?
Güzel.
İzliyor musunuz?
Çok memnun oldum. Yani hep bugünü bekliyordum.
Dizi de çok güzel gidiyor.
Çok mutluyum Now olduğu için.
Evet, siz neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor çalışmalarınız?
İyiyim, çalışıyorum.
Çok sık görmüyoruz davetlerde sizi.
Yok, evet. Aynen.
Sosyal medya
Üşeniyorum evden çıkmaya.
<laughs> Sosyal medya paylaşımlarınız çok konuşuluyor.
Çıkmaya yani. Ne haber?
Hepsi ilgi çekiyor.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Hepsi ilgi çekiyor. Çok paylaşılıyor, konuşuluyor. Güzel paylaşımlarınız var.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Hayırlısı diyeyim.
Peki.
Pek konuşmak istemiyorsunuz galiba.
Konuşmak istemiyorsunuz ya.
Yani, ne diyeyim? Evet, hani arada sosyal medyada evet paylaşıyorum bir şeyler.
Davetlere katılmıyoruz dedim.
Yok, katılmıyorum.
Bir nedeni var mı ya?
Üşeniyorum.
Ha, üşeniyorsunuz.
Evet, üşeniyorum.
Dizi nasıl gidiyor efendim?
Dizi çok güzel gidiyor. Dizimizden çok mutluyuz.
Hangisi?
Hudutsuz Sevda. Evet, çok tatlı gidiyor. Çok mutluyum.
Bayağı uzun soluklu bir dizi oldu.
Evet, o karakter de güzel. Her şey güzel. Tiyatro yapıyorum. Yapacağım. Tek kişilik bir şey var. BKM ile. Öyle şimdilik bütün bunlar.
Tek kişilik bir tiyatro.
Ha, evet, tek kişilik bir şeye başlıyoruz.
Ne konusu ne olacak? Mesela konusu?
Yani şimdi yeni yani
Yani sizin biyografiniz gibi.
Fringe'de Edinburgh'da bir premier yapacağız. O oyunla ilgili. En son bir Avignon'da yapmıştık. Binnur Ben Demet, Evgar Binnur Kaya. Ona heyecanlıyım açıkçası. Onun dışında da dizi devam ediyor.
Biraz tiyatrodan, yani konusuyla ilgili bilgi alabilir miyiz?
Bu kadar.
Yani neyi anlatıyor? Yani bildiğimiz bir
Yani biraz böyle bilinç akışı üzerine bir kadının güzel bir hikaye, tatlı. Seyredersiniz, gelirsiniz.
geliriz efendim. Peki son olarak set çok zor geçiyor mu?
Tamam.
Yani zorlanıyor musun? Set saatleri, çalışmalar, işte keyifli mi?
Sette mi? Yo, biz hayır, zorlanmıyorum. Artık neredeyse hani 14 yıl falan oldu yani. Durmadan her sezon iş yaptığım için ben artık böyle hani biraz bağışıklık kazandım bu konuyla ilgili.
Evet. Evet. En son şeyi soracağım.
Hiç zorlanmıyorum galiba.
Beren Hanım Kenan Bey'le bir dizi yaptı.
Dizi mi yaptı?
İstanbul için son çağrı şeklinde.
Aa evet, müziğini yaptı Kenan.
Kıvanç Tatlıtuğ.
Çok tatlı. Evet.
Siz izlediniz mi?
Çok seviyorum. Evet, çok tatlı. Çok sevdim.
Beren Hanım.
Erenciğimin işi. Kıvanç'la beraber. Çok güzel bir iş oldu. Çok da seyredildi. Güzel, mutluyum arkadaşım adına.
Paylaşımlarınız gelecek mi efendim? Eğlenceli paylaşımlar yapıyorsunuz. Devamı gelecek mi?
Ne bileyim, kafaya göre öyle canım istiyor. Açıyorum, öyle takılıyorum. Çok şeyli, önceden hazırlanmış şeyler.
Biraz tiye alıyorsunuz galiba değil mi hayatı yoksa?
Yani bazen evet. Çünkü başka türlü başa çıkamayız, değil mi?
Evet.
Hepimiz için geçerli. Biraz yukarıdan mı acaba, iyi çıkıyor muyum şu an? Ne diyorsun?
Evet, çok güzel.
Evet, yok, çok
Çok güzel.
Öyle mi diyorsun?
Peki, teşekkür ediyoruz.
<laughs> Hadi görüşürüz o zaman.
Çok sağ olun.
Bay bay.
Detay alalım efendim. Şöyle bir boya.
Buyurun detay.
Teşekkür ederim.